Oyun parkına geldik. Bugün Ballorik Zaandam'dayız. Teşekkür ederim. Bir de burayı bir deneyelim. Burada. Ay, ay bebek. <laughs> Burası bayağı büyükmüş.
Şuna bak hiç.
Güzel. Hoşumuza gitti. Baksanıza. Bu bölge sadece 0 ve 4 yaşa kadar. Gayet büyük burası. <laughs> Kız. <laughs> Balık gibi görünmüyor. <laughs> Goed gedaan, meisje. Dankjewel. Dankjewel. Annem geleceksin. Oy, gelemiyor ki. Dağa tırmanıyor. Ay.
Bırak aşkım, bırak. <laughs> Orası küçük ama.
Sen çok zıplama.
<laughs> Çok hoşuma gitti. Bugün kendimi çok iyi hissetmiyorum. Aşırı midem bulanıyor yine. Yine o günlerden. O yüzden bugün biraz zor. Dayanmaya çalışıyorum. Evde olsaydım şimdi buzdolabına gidip gidip limon koklardım. Limon kokusu iyi geliyor çünkü. Dün daha iyiydim. Ne yapalım, böyle günler de olacak artık ama keşke yanıma böyle biraz doğranmış limon falan getirseydim. Arada sana koklardım. Şey yok burada, hani tırmanabiliyor ya. Gel bak, kayıyoruz. Come on. Gel. Come on. <laughs> Gel gel. Gel. <laughs> Tırmanma yeri yok burada. <laughs>
Sen tut da.
Hoşuna gitti değil mi? Yüksekte.
Yeah.
Melis uyuyor. Eve gelir gelmez onu direkt yatırdım. O uyuyor. İlan da fitness'e gitti. Melis uyurken ben de fitness'e gideyim dedi. Ben de bu editi yapıyorum.
Ben geldim şimdi beraber yemek yiyeceğiz. Melis Hanım'ın da bu çok hoşuna gidiyor böyle salladığımda.
<laughs>
<laughs> Ne anlıyorsa ben de anlamıyorum. Kaçtı. Az önce çok gülüyordu.
Evet, az önce çok gülüyordu.
<laughs> Burada sallamaya başladım. Oturma odasından beri gülerek geliyordu buraya.
What is that?
Baba kız yatıyoruz. Değil mi kızım? Baba kız yatıyoruz. <laughs> Abi şapkamdan ne istiyorsun kız? Şapkamdan ne istiyorsun? He? Ay Tuğba yine çok kötü günlerinden bir tanesini yaşıyor. Bayağı bir midesi bulanıyor, başı dönüyor falan. Gönderdim yatmaya. Dedim biraz uyu, belki biraz kendine gelirsin. Bakalım. Dinlensin, dinlenmeye ihtiyacı var zaten. Ben evde değilken pek dinlenemiyor. Malum ben de çalışıyorum yani. Evde olduğum sürece sürekli yardım etmeye çalışıyorum ama <laughs> evde olmadığımda maalesef zor oluyor. Onun için kız ne yapıyor? İnşallah biraz daha iyi olur. Şimdi uyuyor. Uyumaya çalışıyordur daha doğrusu, daha yeni gönderdim. 15-20 dakika oldu. İnşallah biraz uyur da kendisine gelir. Bu hamileliğin zaten ilk dönemleri her zaman çok zor oluyor. Melis'in hamileliğinde de, Melis hamileyken de aynısıydı. İlk dönem, ilk 3 ay çok çok ama çok zorlanmıştı. Sürekli yataklarda, sürekli işte midesi bulanıyordu. Şimdi canım yani yazık pek yatıp uzanamıyordu, dinlenemiyordu Melis. Melis'ten dolayı. Melis'e bakmak zor tabii. <laughs> Tam canavar. Tam canavar. Kız canavar. O haller ne? O haller ne? O haller ne? <laughs> Canavar.
<laughs> Ne yapayım babamın bacağıyla? <laughs> Yedim bacağını. Isırdım. Öpücük ver bambama. Öpücük ver. Aferin kızıma. Aferin. Bambamı yeme. Öpücük ver sadece. Yemene gerek yok. Daha yeni yemek yedin. Ben de geleyim mi? Baba da gelsin mi? Baba da gelsin mi? Bu ne kız? Şeyini kirletmişsin. Kikibu. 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 Düşeceksin, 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 dur. Düşeceksin, dur.
Akşam yemeğine oturduk. Ben 1,5 saat uyudum. Kalktığımda saat 6'ya geliyordu. Hemen yemeğe başladım. Çok iyi geldi. Azıcık uyumak. Ama hala midem çok fena bulanıyor. Zaten uyurken bir şey hissetmiyorsunuz ya. Uyandım, gözlerimi açtım. Birden midem bulanıyordu. Bulgur pilavı yaptım sebzeli. İşte havuçlu, bezelyeli, domatesli bulgur pilavı yaptım. Yanına da tavuk göğsü kızarttım. Onu ben turşuyla yiyeceğim. Canım çok turşu çekti çünkü. Nerede şimdi annemin ev turşusu? Ben bunu mağazadan hazır almış kırmızı biber turşusuyla yiyeceğim. Bulgur pilavımız bu akşam. Benim turşu. Bir de arkada tavuk var.